Türk Kadınları Kültür Derneği'nin geleneksel hale getirdiği Dost İslam'a Hizmet Ödülleri törenle sahiplerini buldu. on bir yıldır verilen İslam'a Hizmet Ödülleri'ni bu yıl yurt içinden yazar Profesör Doktor İsmail Kara, yurt dışındansa Cezayir asıllı Fransız yazar Tayip Chouiref aldı.
Kadınlar bir araya geldi, İslam'a hizmet eden akademisyenlere birer ödülle teşekkür etti. Türk Kadınları Kültür Derneği öncülüğünde düzenlenen Dost İslam'a Hizmet Ödülleri töreninde iki önemli isim ödüle layık görüldü.
Her sene.
Hazreti Muhammed'in doğumu nedeniyle on bir yıldır verilen ödüllerin bu yılki teması hicretti. Yurt içinden İslamcılık ve modernleşme konuları ile ilgili çalışmaları ve hilafet risaleleri konuları yayınları nedeniyle Profesör Doktor İsmail Kara ödülün sahibi oldu. Yurt dışındansa Hazreti Peygamber'in Manevi Öğretileri adlı kitabından dolayı Fransız Profesör Tayip Chouiref ödüle layık görüldü. Cezayir asıllı Fransız yazara ödülünü Türk Kadınlar Kültür Derneği İstanbul Şube Başkanı Cemalnur Sargut verdi.
Dileriz ki bu gece hepimizin manevi hicreti için bir başlangıç gecesi olur.
Tören Kur'an-ı Kerim tilaveti ve ilahilerle son buldu.
Bültenimizin sonuna